Sevgili arkadaşlar merhaba. Nisan ayı örnek sorularımız yayınlandı. Dilerseniz hemen sorularımıza geçelim. Nancy describes one of her classmates and Alice tries to guess who that is. Below you can read the information about some of their classmates and Nancy's description. Nancy sınıf arkadaşlarından birini tarif eder ve Alice de onun kim olduğunu bulmaya çalışır. Aşağıda onun bazı arkadaşlarının bilgisi ve Nancy'nin tarifini okuyabilirsiniz. Jack, Sam, Tom ve Dean'in tarifleri var. Bakalım. Personal qualities neydi? Kişisel özellikler. Jack için generous, honest, careful and serious verilmiş. Hobi olarak da cycling verilmiş. Sam'e geldiğimizde honest, funny, careful and nice. Hobi olarak da bowling verilmiş. Tom'a baktığımızda careful, funny, honest and generous. Hobi olarak swimming verilmiş. Dean'e geldiğimizde honest, funny, careful and kind. Hobi olarak da trekking verilmiş. Nancy, he never tells lies and often makes jokes. He also pays attention to what he is doing. He is nice to his friends and cares about their feelings. He likes doing outdoor sports. O asla yalan söylemez ve sık sık şakalar yapar. O yaptığına önem verir. Arkadaşlarına karşı kibardır ve onların duygularını önemser. Açık alan sporları yapmaktan hoşlanır. According to the given information, Nancy describes. Ve cümleyi tamamlamamız istenmiş arkadaşlar. Bakalım şimdi. Asla yalan söylemeyen bir kişi nasıldır? Tabii ki dürüsttür. Baktığımızda evet Jack'te var, Sam'de var, Tom'da var ve yine Dean'de de var. Often make jokes dediğimizde şaka yaptığı için ne dememiz gerekiyor? Funny dememiz gerekiyor. O yüzden Jack'i ne yaptık? Eledik. Sam'e baktığımızda evet funny burada var. Yine Tom'a baktığımızda da var ve Dean'e baktığımızda yine görüyoruz. Sonrasında yaptıklarına dikkat eder, yani dikkatli olduğu ifadesini buradan çıkarıyoruz. Evet, Sam'de careful verilmiş, Tom'da da verilmiş ve Dean'e baktığımızda yine verilmiş. He is nice to his friends. Arkadaşlarına karşı kibar ifadesine geldiğimizde evet Sam'e baktığımızda var. Tom'a baktığımızda ne yazık ki yok. O yüzden Tom'u da eledik. Dean'e geldiğimizde de yine kind ifadesi verilmiş. En son cümlede ise açık alanda yapılan sporları yapmaktan hoşlanır ifadesi verildiğinden buraya ve buraya bakıyoruz. Sam'e baktığımızda bowling yine kapalı alan sporu, o yüzden Sam'i eledim. Ama Dean'e geldiğimizde trekking, açık havada yürüyüş. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği arkadaşlar.
Scott wants to join the same club with one of his friends. Scott arkadaşlarından biriyle aynı kulübe katılmak ister. He enjoys playing board games, doing sports and working on environmental projects. However, he dislikes music. Here are his friends' clubs. Nicole'e baktığımızda Swimming Club, Deborah'ya baktığımızda Chess Club yani satranç kulübü, Ruth'a geldiğimizde Guitar Club, gitar kulübü, Joyce'a geldiğimizde Nature Club, doğa kulübü. According to the given information, Scott cannot be in the same club with. Yine cümleyi tamamlamamız istenmiş. Baktığımızda müzikten hoşlanmadığı için ne diyoruz? Tabii ki Ruth'la aynı kulüpte olamaz diyoruz. Buna göre cevabımız C seçeneği. Gloria wants to prepare a menu appropriate for her sister's preferences. Gloria, kız kardeşinin tercihlerine uygun bir menü hazırlamak ister. Her sister Sally always prefers cold drinks and red meat. She also likes fruit desserts and fresh vegetables. Kız kardeşi Sally her zaman soğuk içecekleri tercih eder ve kırmızı eti tercih eder. Aynı zamanda meyve tatlılarını ve taze sebzeleri tercih eder ifadeleri verilmiş. According to the given information, which of the following menus should Gloria prepare for her sister? Verilen bilgiye göre Gloria kız kardeşi için hangi menüyü hazırlamalı? Bakalım. Cold drinks dediğimizde evet fruit juice, yine lemonade ve apple juice soğuk içecekler ama tea değil. Dolayısıyla D seçeneğini eliyoruz. Red meat dediğimiz kırmızı et. Bakalım meatballs evet uygun. Steak yine uygun, beefsteak. Fakat buraya geldiğimizde grilled chicken ifadesi var. Izgara tavuk, beyaz et. O yüzden bunu da eledik. Meyve tatlılarından ve taze sebzelerden hoşlandığına göre tomato salad ve strawberry cake ifadesinin verildiği A seçeneği onun hazırlaması gerektiği menü olduğundan bunu işaretliyoruz. Four friends are talking about their communication preferences. Dört arkadaş iletişim tercihleri hakkında konuşuyorlar. Mike'a bakalım. Social networking sites are the best because I can communicate with my friends easily. Sosyal ağ siteleri en iyisi çünkü arkadaşlarımla kolayca iletişim kurabilirim. Sam'e bakalım. I like sending letters to my friends, especially when I want to celebrate their special days. Arkadaşlarıma mektup göndermekten hoşlanırım. Özellikle onların özel günlerini kutlamak istediğimde. Tom'a bakalım. I don't like online communication. I prefer meeting at a cafe and chatting. Online iletişimden hoşlanmam. Bir kafede buluşmayı ve sohbet etmeyi tercih ederim. Carter'a geldiğimizde I like talking to people face to face. It's more fun and more real.
İnsanlarla yüz yüze konuşmayı severim. Daha eğlenceli ve daha gerçekçi. According to the statements above, which two people have the same communication preferences? Verilen ifadelere göre yukarıdaki hangi iki kişinin aynı iletişim tercihlerine sahip olduğunu bulmamız istenmiştir. Tom'a baktığımızda yüz yüze iletişimden ve aynı şekilde Carter'da yüz yüze iletişimden hoşlandığından cevabımız Tom ve Carter'ın verildiği B seçeneği arkadaşlar. Norman wants his son Nick to follow some internet safety rules. Below you see the rules and what Nick did on the internet last week. Norman, oğlu Nick'in internet güvenlik kurallarından bazılarını takip etmesini ister. Aşağıda kuralları ve Nick'in geçen hafta internette ne yaptığı verilmiş. Bakalım. Internet Safety Rules. Önce kurallarımızı inceleyelim. Create a strong password including numbers and letters. Sayıları ve harfleri içeren güçlü bir şifre yaratmak. Don't post any personal information. Hiç kişisel bilgi paylaşma. Refuse friend requests from the people you don't know. Tanımadığınız kişilerin arkadaşlık isteklerini reddedin. Use safe websites for online shopping. Online alışveriş için güvenli web sitelerini kullanın. Let me know if you have any problems on social media. Sosyal medyada herhangi bir problem olduğunda bana bildir. Last week, Nick created a new password. Geçen hafta Nick yeni bir şifre yarattı. It's two eight nine life, iki yüz seksen dokuz life şifresi. Then he shared his phone number on his webpage to keep in touch with his online friends easily. Sonra telefon numarasını online arkadaşlarıyla kolayca iletişimde kalmak için web sitesinde paylaştı. On Wednesday, he bought a present for his mom's birthday from an unknown and dangerous website. Çarşamba günü bilinmedik ve tehlikeli bir siteden annesi için bir doğum günü hediyesi satın aldı. Yesterday, a person he didn't know sent him a friend request. Dün tanımadığı bir kişi ona arkadaşlık talebi gönderdi. Nick didn't accept it. Nick onu kabul etmedi. When the person disturbed him again, Nick asked his parents for help. Kişi onu tekrar rahatsız ettiğinde Nick ailesinden yardım istedi. According to the given information, which of the following rules did Nick follow while using social media? Verilen bilgiye göre Nick sosyal medyayı kullanırken hangi kurallara uydu? Bakalım birlikte. Created a new password ifadesini burada görüyoruz. O zaman ne diyoruz tabii ki? Evet, bu kurala uydu, birinci kurala uydu diyoruz. Sonrasında telefonunu paylaştığı için ikiye uymadı.
Üçüncüye baktığımızda evet, ona bir ekleme talebi gönderildi ama onu ne yapmadı? Kabul etmedi. O yüzden bu da olabilir diyoruz. Ve aynı şekilde tekrar rahatsız ettiğinde karşıdaki kişi ailesinden yardım ettiği için beşinci kurala da uydu. Dolayısıyla ne diyoruz arkadaşlar? B seçeneği doğru cevaptır diyoruz. Evet, çözümlerimizin sonuna geldik. Çok az kaldı. Hepinize başarılar diliyoruz.